Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Yine bir DXOMARK videosuyla karşınızdayız ama bu sefer dengeler değişti. Daha öncesinde biliyorsunuz P50 Pro vardı. Hemen onun üstüne Honor Magic 4 Ultimate gelmişti. iPhone 14 Pro geçemedi Honor Magic Ultimate'ı, bir puan geride kaldı. Ve şimdi de Pixel 7 Pro merhabalar efendim dedi ve lansmanını, değerlendirmesini yaptığımız kamera noktasında megapiksellerin coşması 200'lere gitmesinden ziyade yeterli megapikselle yapay zeka, özellikle kendi işlemcisinin neler yapabildiğini burada görmüştük. Şimdi de anladığımız kadarıyla DXOMARK bunu tasdikledi. Gelelim şimdi biz Pixel 7 Pro'ya. Pixel 7 Pro'ya baktığımızda arkada üçlü bir kamera sistemimiz var. Bunlar neler? Ana kameramız 48 megapiksel çözünürlüğünde 1/1,31 inçlik bir sensör ve 24 milimetrelik tabii ki bu sensör. F1,85 diyafram aralığını bizlere sunuyor. OIS desteği var, otofokus desteği var ve lazer otofokus da yapabiliyor. İkinci kameramız tele kameramız, tele lensimiz 48 megapiksellik 1/2,55 inçlik bir sensör ve tabii ki 116,2 milimetrelik bir sensöre denk geliyor bu. F3.5 diyafram aralığına sahip, optik imaj sabitleme ve otofokus desteği var. Bir de ultra geniş açılı kameramız var. 12 megapiksellik 1/2,86 inçlik boyutu var. 13,4 milimetreye denk geliyor. F2,2 diyafram açıklığını bizlere sunuyor. Otofokus desteği var ama burada OIS desteğimiz yok. Şimdi 148 fotoğraf ki özellikle renk doğruluğunda 119 puan alarak birinci sıraya yerleşmiş. 70 bokeh, 74 ön gösterme, 143 zoom yani yakınlaştırma, 143'te video puanı almış durumda. Videoda birinci bu arada iPhone 14 Pro, lider orada o. Ama genel toplamda iPhone 14 Pro'yu da işte Honor Magic Ultimate'la beraber de aslında aynı puanı alıyorlar şu anda ortalamada. Honor'ın da fotoğrafta birazcık iyi puan aldığını söyleyelim. Genel olarak değerlendirmesine baktığımızda zorlu koşullarda bile çok iyi cilt tonları verdiğini, ki bunun zaten vurgusunu Google kendisi de yapıyordu. Hem fotoğrafta hem videoda doğru pozlama ve dinamik aralığı HDR efektini doğru ve geniş bir şekilde verebildiği, bunun dışında hızlı otomatik odaklama ve özellikle dış alanlarda, yani kapalı alanlarda değil de açık, işte ışığın çok iyi olduğu alanlarda ise alan derinliğini de çok iyi bir şekilde verdiği söylenmiş. Arkadan aydınlatmalı portrelerde, yani ters ışık koşullarında olmak üzere çok iyi bir kontrast oranı sağladı. Yani ön tarafın karanlığa düşmediğini bahsediyor. Özellikle parlak ışıkta çok iyi detay verdiği söylenmiş. Hem de işte sabit çekerken hem de siz yürürken hareketli bir şekilde yapılan çekimlerde çok iyi bir stabilizasyon yaptığını ve ultra genişten uzun menzilli yani tele lensine kadar yapılan tüm zoom aralıklarında ayrıntıyı düzgün bir şekilde verebildiğini söylüyor. Burada dediğim gibi Google'ın yine o kendi işlemcisinin avantajı olduğunu da söyleyelim.
Eksilerine geldiğimizde hem fotoğrafta hem videoda yüksek kontrastlı, yani ters ışık, işte gölgenin böyle ters düştüğü, ışığın ters düştüğü vesaire koşullarda ve düşük ışıkta gölgede noise dediğimiz o gürültü ya da kumlanma dediğimiz olayın görüldüğü söylenmiş. Bunun yanı sıra iç mekan çekimlerinde bazı vurgularda veya şey durumlarında birazcık bozulmalar olduğunu, o highlight dediğimiz ufak tefek patlamaların olduğu söylenmiş. İç mekan video çekimlerinde renk tonlarında bazen değişkenlik olduğunu, ki bunun örneğini size söyleyeceğim. Ve ufak tefek ton kaymaları da bazı çekimlerde dikkatlerini çekmiş. En büyük dezavantajı, ki zaten ilk o konuya değineceğim, yakın planda yapılan çekimlerde biraz ayrıntı kaybı olduğunu söylüyorlar ve fotoğraf örneklerine baktığımızda kendi yorumlarıyla beraber örneğin dışarıda arkada geniş bir dinamik aralığın da olduğu, işte gökyüzünün görüldüğü, beyazlığın, evlerin görüldüğü siyahi bir hanımefendi çekilmiş ve gerçekten akıllı telefonlardaki sorunlardan biri de buydu. Türkiye'de buna da Türkiye'de satılan modellerden Tecno dikkat ediyor. Siyahi insanların daha siyah çıkması, yani renk tonlarında şey olmaması. Hani bizlerde ara tonlarda olan insanlarda işte birazcık sarartma, mavileştirme, beyazlaştırma, işte pürüzsüz gösterme gibi şeyler var. Ama siyahi olan insanlarda, yani koyu renk tonlarına sahip insanlarda çok güzel renk verdiğini burada görüyoruz. Diğerleri bunu yapamıyorken ki işte dediğim gibi ters kontrast olmasına rağmen arkadaki mavilik net bir şekilde çıkıyor. Evlerin detaylarını bile görebiliyorsunuz ve ablamızın da detayları çok iyi bir şekilde çıkmış. Bir sonraki fotoğrafta ise yine kapalı bir alanda yandan güneş ışığı girdiği net bir şekilde görülüyor. Bir beyaz ablamız var, bir de siyahi abimiz var ve bunlar yan yana oturmuş ve siyahi karanlık tarafa daha yakın, yani abladan da gelen bir gölge var aslında ona. Buna rağmen detaylar, ablayla oluşan renk tonları falan, renk koyulaşması ya da şey sıkıntısı olmadan zor ışık koşullarında bile cilt tonlarını çok iyi bir şekilde vermiş. Bir de iç mekanda koşan bir siyahi abimiz var. Zaten ışık yine arkasından geliyor. Zaten karanlık bir alan, yeterli ışık yok ve hareketli biri. Yani o koşarken bu çekiliyor. Hafif tempolu koştuğu belli şu parmak hareketlerinden. Bunda bile odaklaması iyi, renk tonu gayet iyi, detaylarda bir sıkıntı yok ve hareket bulanıklığını, yani o ellerdeki oluşan hareket bulanıklığını bile kontrol altına almış durumda. Genel fotoğrafına baktığımızda ise işte close-in dediğimiz yakın çekimlerde yan yana iki fotoğraf koymuşlar. İlk olarak Pixel 7 Pro'ya baktığımızda aa diyoruz, aslında çok güzel çekmiş. İşte o bitki neyse böyle pembe pembe detaylarını görüyoruz. Sadece dışarıya açılan yerlerinde bulanıklaştırma var. Çünkü odağımız direkt çiçeğin kendisi. Ama hemen iPhone 14 Pro'yu yanına getirdiğimizde ise iPhone 14 Pro'nun daha sanatsal bir çekim yaptığını görüyoruz. Çünkü ayrıntıyı daha iyi şekilde vermiş. Pixel 7 Pro'da içerideki o beyaz ve pembe tonları birazcık kendi kendine karışmış, karışabileceği yerde, çarpışan yerlerde. Ama iPhone 14 Pro onları iyi bir şekilde ayarlamış ve Yakın yerde o bokeh efektini, ayrıntı detayını iyi bir şekilde verdiği için çok daha güzel görünüyor ki kendileri de bunu demişler. iPhone 14 Pro yakın çekimlerde Pixel 7 Pro'dan iyi şey yapıyor. Diğer bir kısma, bu da exposure yani pozlama kısmına. Burada gerçekten net bir şekilde farkı görüyoruz arkadaşlar. Çünkü Google Pixel 7 Pro ile çekilen fotoğrafta arka tarafta herhangi bir patlama yok. Yine siyahi ablamız duruyor. Arkadaki yeşillik çok iyi. Denizin maviliği çok iyi ve aynı mavilikte değil. Gökyüzü aşırı şekilde mavi görünmüyor. Böyle aşırı patlamıyor. Tonları gayet yeterli seviyede. Ve yüz kontrastı da çok iyi bir şekilde ayarlanmış. Yani yüz patlamıyor, bir sıkıntı yok, şey yok. Şimdi mesela aynı puanla lider olan Honor Magic 4 Ultimate'a gelelim. Yüzü patlamış. Yani burada net bir şekilde görebiliyorsun. Arka kontrast iyi. Yeşillik iyi. Hatta orada da birazcık açılma var bence. Deniz güzel bir şekilde görünüyor artık, kanal neyse o. Ama ablanın tonu tamamen geçmiş olsun. Çok fazla patlatılmış. Özellikle koyu renkli şeylerde demek istediğim buydu. Samsung Galaxy S22 Ultra'nın Snapdragon'lı versiyonuna baktığımızda hepsinde yine güzel bir şey var ama ben yine şöyle Pixel 7 Pro ile kıyasladığımda birazcık daha sanki kırmızı turuncu tonu ağırlıklı kalmış S22 Ultra'da. Pixel 7 Pro'da ki kendileri de zaten açıklamada söylüyor, renk tonu doğru bir şekilde gösterilmiş. Yani en azından adamlar gözle gördüğüne göre ne kadar fark olduğunu da söylüyorlar. İçeriye girdiğimizde ise yine geniş dinamik aralık ve kontrast iyi bir şekilde sallamış. Çünkü camın dışarısına baktığınızda dışarıda ağacı, evin bir kısmını falan net bir şekilde görüyorsunuz. Arka camda, duvarda zaten böyle zikzak giden bir yapı var. Onu da net bir şekilde görüyorsunuz. Yani orada patlamıyor ters ışık olmasına rağmen. İçerisi de orada ışık varken örneğin güneş ışığının camlardan yere yansıyan yeriyle sonrasında başlayan gölge alanlar da işte güneşte kalan sandalyeyle gölgede kalan sandalyelerin falan bile arkasına baktığımızda ya da karşıdaki koyu tonlu yerlere bile baktığımızda klima bile çok güzel bir şekilde çıkmış. Yani dinamik aralık işini burada yapay zeka desteğiyle beraber sağlamışlar gibi görünüyor. Gece ve düşük ışıklı çekime geldiğimizde ise gerçekten burada pozlama gayet iyi ki çok düşük ışık diye söylüyor. Extreme Low Light Conditions diye belirtmiş. Ama buna rağmen burada ben sadece pencerelerin, arkada ışık olan pencerelerin patladığını görüyorum. Özellikle en alttaki, solda en altta kalan pencerede bembeyaz görünüyor. Ama etrafa baktığımızda yerdeki karanlığa rağmen kaldırımın o boşlukları net bir şekilde görünüyor. Hatta böyle gri bir tonu var, yani orası biraz böyle silinmiş gibi görünüyor. Orası gayet iyi, ıslaklık da olabilir. Çim düzgün bir şekilde görünüyor. Tabii ki birazcık boyanmış gibi görünse de Bu düşük ışık koşulunda çok iyi bir şekilde yapmış. Karşıdaki yapraklar ayrı ayrı görünebiliyor. Bazı yerlerde birbirine girmiş olsa da yani bu zor koşulda iyi bir iş çıkartıyor. İşin renk kısmına geldiğimizde ise yine Pixel 7 Pro, Magic 4 Ultimate ve S22 Ultra'nın Snapdragon versiyonuyla yine aynı ablamız bu sefer yine ters kalabilecek bir alanda yine arkadan ışık olduğunu gördüğümüz ama yine dışarıda çekilen bir fotoğraf var. Pixel 7 Pro'ya baktığımızda ablanın tonu hala aynı. Yeşillikler gayet güzel bir şekilde görünüyor. Arkadaki patlama da rahatsız etmiyor. Yani bir beyazlık var ablanın bizim baktığımız tarafta sağ üst köşesinde ama oradan bir baskı yok. Honor Magic 4 Ultimate'a geldiğimizde ise ablanın birazcık pembeleştiğini görüyoruz. Biraz daha böyle tatlı şey olmuş. Hatta kötü manada demiyorum. Ablanın tonu bittere yakınken burada birazcık daha böyle sütlü çikolataya dönmüş gibi. Gerçekten ton biraz açılmış, pembeleştirilmiş. Bu da aslında yine yapay zekanın yüz olduğunu algıladığında hafif pembelik katarak güzelleştirmeye çalışmasından kaynaklı diye düşünüyorum. Bunu siyah tona yaptığında böyle oluyor. Ama diğer taraftan arkasındaki renkler vesaire gayet iyi bir şekilde çıkmış. S22 Ultra'ya geldiğimizde tonu daha gerçeğe yakın ama birazcık beyazlık var o ışıktan kaynaklı. Yani nasıl diyeyim, biraz işte kendiniz pozlamayı bir iki böyle seviye açmışsınız gibi görünüyor özellikle saçlarının olduğu tarafta. Ama masa ve arkadaki yeşilliğe falan baktığımızda satürasyonu da fazlasıyla artırılmış. Yani daha bir canlı yapmış. O da yapaylık kattığını görüyoruz burada. İşin kapalı alan kısmına geldiğimizde ise yine biraz böyle hafif sarımtırak tonlu bir abimizle siyahi ablamız bizleri karşılıyor. Burada da baktığımızda ilk Pixel 7 Pro'ya baktığımızda ablamızın tonu yerinde, abimizin tonu yerinde, arkadaki mavilik düzgün görünüyor ve koltukta gri renkte olduğunu anlıyoruz. Bunu da zaten DXOMARK kendi söylemiş. Magic 4 Ultimate'a geldiğimizde bir turunculuk var yine. Abimizin tonunda var. Ablanın özellikle üstü artık iyice turuncu gibi görünüyor. Yine koltuğa baktığınızda koltuk eskimiş gibi. Hani gri koltuklar biraz kızarır, biraz böyle turunculaşır ya. Özellikle güneş yanığı falan alırsa. Tam olarak öyle bir sanki hafif hafif güneş yanığı almış gibi görünüyor. Arka taraftaki mavilikte tonu bayağı değişmiş durumda. Böyle bir durum var. S22 Ultra'nın Snapdragon'ına geldiğimizde ise renklerde hafif yine bir turunculuk görünüyor. Bunda zaten şey var ama mesela rahatsız edici seviyede değil. Ve yine şeye baktığımızda, koltuğa baktığımızda yine birazcık eskime var gibi. Hatta ben ilk S22 Ultra'yı, sonra Magic 4 Ultimate'ı, sonra Pixel 7 Pro'yu size sırayla göstersem büyük ihtimalle Pixel 7 Pro rengi çok bastı da grileştirdi. Hani koltuk biraz eskimiş gibi düşünebilirsiniz ama öyle değilmiş. Şimdi iki tane fotoğraf gelecek. Bu sefer Pixel 7 Pro ve P50 Pro'yu göreceksiniz.
Renk tonunun önemini burada net bir şekilde görüyoruz. Yine yüksek kontrastlı, dinamik aralığı yüksek bir fotoğraf. Çünkü arka tarafta ışık var, patlıyor vesaire durum var. Ama Pixel 7 Pro'ya baktığınızda ablanın renk tonları gerçekten gerçekçiymiş. Direkt kendisi de öyle görünüyor. Net bir şekilde omuzlarında vesaire de görüyoruz. İşte tişörtü gayet böyle hani siyahlığı belli ediyor ve arka tarafa baktığınızda mavilik güzel, bulutları net bir şekilde seçiyoruz. Yeşillik de kabul edilebilir bir seviyede. P50 Pro'ya baktığınızda abla korkmuş gibi, hani yüzü beyazlamış gibi görünüyor. Arka tarafta bir ekstradan böyle beyazlık filtresi eklenmiş gibi. Renkler bu sefer net değil. Yeşiller falan hepsi bir ton beyaz atılmış gibi görünüyor. Ve ablada da gerçekten birazcık yüzü beyazlamış gibi. Hani tek başına P50 Pro'ya baksam aa ne kadar güzel çekmiş, yüzündeki detaylar belli oluyor vesaire derim ama Pixel 7 Pro'yu gördüğünüzde ve gerçek ton buysa açtığını net bir şekilde görüyoruz. Yine aynı şekilde bu sefer siyahi ve gözlüklü bir abinin yanına oturmuş görüyorsunuz ve Pixel 7 Pro'ya baktığımızda ablanın tonu aynı şekilde aynı. Abinin detayları yine aynı. O siyah tonunu net bir şekilde görüyoruz. Mesela gözlüğüyle karışmıyor şeyi. Eli şeyle beraber karışmıyor ki. Siyahilerin zaten o parmaklarında daha net belirgin olan pembelik burada da kendini belli ediyor. Ve P50 Pro'ya geldiğimizde ise abla beyaz. Şeyin de siyahi abinin de tonları biraz daha açılmış. Hatta şu kol tarafına bakın, hani böyle biraz daha geniş görünen. Her ikisine yan yana baktığınızda kollarda diğerinde siyahi değil direkt beyazlamış gibi duruyor. Hani böyle yazın yanmak değil de açılmış gibi görünüyor. Ve parmaklarda da pembelik değil de daha çok beyazlık varmış gibi bizleri karşıladığını görüyoruz her iki fotoğrafta da. Otofokus tarafına, yani arka plandaki de nasıl şey yaptığına baktığımızda Google Pixel 7 Pro, Magic 4 Ultimate ve S22 Ultra önde olan siyah saçlı kişinin herhangi bir şekilde odağını kaybetmemiş. Hepsini güzel yapmış ama biz burada arkadaki siyahi ablaya baktığımızda Pixel 7 Pro ile yakınlaştığımızda gayet keskinlik var. Ablayı net bir şekilde görebiliyoruz. Yani en azından onu da fotoğrafa dahil etmiş gibi görünüyor. Tabii ki orada bir mesafe uzaklığından dolayı tabii ki hani aşırı net değil ama hani arkada biri var ve fotoğrafta net bir şekilde görüyorsunuz. Magic 4 Ultimate'a geldiğimizde bunu yine iyi yapıyor. Ama ufak tefek böyle renklerin birbirine kaçması, hüzmelenmenin olduğunu görüyoruz özellikle yakından baktığınızda. S22 Ultra'nın Snapdragon versiyonuna geldiğimizde ise ablayı dahil etmemiş. Zaten hani fokusta değil yani, orada bulanık bir şekilde görüyor. Sadece uzaktan baktığınızda bir insan olduğunu anlıyorsunuz. Bir diğer yandan bir tane abla hareket halinde yürürken çekilmiş uzaktan ve burada baktığımızda aslında fotoğraf çok güzel duruyor. Gökyüzü gayet güzel, bulut net görünüyor. Bulutun önünde bulunan yapraklar net bir şekilde görüyoruz. Abla nette, yerler net.
Arkadaki pencereler de güzel bir şekilde görünüyor ama yakınlaşıp baktığımızda pencerelerde o yine birbirine karışma olayı var. Yani orada birazcık keskinlik birazcık bozulmuş durumda. Renkler birazcık birbirine girmiş ama genel toplamda çok iyi bir şekilde gösteriyor. Ama kendilerinde bir tane portre efekti için bir fotoğraf var. Böyle sanki taç takmış bir abla gibi ama orada farklı şekillerde aslında karşıdan portre çekildiğinde nereleri kaybediyor diye bakılıyor. Buna baktığımızda benim gördüğüm net 2-3 hata var. Örneğin ablanın o taç gibi olan şeyinde kırmızı detayların hiçbirini verememiş. Sadece bir tanesini vermiş gibi. Bir de sağ tarafa baktığımızda sağ taraftaki yazıların vesaire o soldaki sağ tarafta bulunan büyük dikdörtgen dışında bütün detayların kaybolduğunu görüyoruz. Ama diğer şekillerde de hemen hemen güzel bir şekilde detayı bize sunmuş gibi. Yani düşük ışık koşullarında bazen böyle o bokeyi sınırlarını çizmede sıkıntı yaşayabiliyor ama genel toplamda iyi olduğunu görüyoruz. Zoom konusunda da iyi sonuçlar verdiğini bizlere söylüyor ama bir tane geniş açılı fotoğraf örneği koymuşlar. Ve burada baktığımızda kenarlara gittiğimizde aslında geniş açılı lenste kenarlarda bir bozulmalar görürüz. Kendisi sonradan düzeltiyor olsa da. Burada çok çok ufak detaylar var ve kenarları da fotoğrafın tamamlayıcı etmeni olarak net bir şekilde görünüyor. Gökyüzü, karşıdaki artık gökdelen diyebileceğimiz yüksek yapı, sağdaki yapının köşesine kadar iyi bir şekilde detay sunması da iyi. Zoom tarafını diyorduk. Oraya baktığımızda uzun bir zoom yapılmış ve burada baktığımızda ablanın suratında gayet detayların kaldığını görüyoruz. Yani uzaktan zoom geldiğinde aslında biraz daha böyle nasıl diyeyim fondöten sürmüş efekti olur. Burada ufak tefek böyle pürüzlenmeler olsa da saçı da suratı da iyi bir şekilde bizlerin karşısına çıktığını görüyoruz. Burada Pixel 7 Pro ile iPhone 14 Pro'yu kıyaslamışlar ve burada baktığımızda bunların long range zoom dedikleri yanlış hatırlamıyorsam 5x zoom ve 5x zoom yapıp uzaktaki nesneye baktığında ise örneğin sağ tarafta böyle hani net bir şekilde görülen bir yapı var, balkonlu bina var. Bu binaya baktığımızda Pixel 7 Pro'da yakınlaşıp baktığımızda evet bina var, balkon var, bacası var. Hani tabii ki kayıplar var çünkü zoom'un üzerinden yakınlaşıyoruz artık. Bir sıkıntısı olmadığını, yani yapıyı uzaktan anlayabiliyoruz. Hatta fotoğrafı dışarıdan baktığınızda arkadaki yapılar, orası yine öndeki bu böyle kiremitimsi görünen şeyler net bir şekilde. Bunu iPhone'a geçtiğimizde ise detayların kaybolduğunu, arkadaki o dediğim yapıya geldiğimizde hiçbir şey yok. Yani orada balkon olduğunu uzaktan bakıyorsunuz ama fotoğrafa yakınlaştığınızda orada balkon mu var ne var anlaşılmıyor. Video örneklerine geldiğimizde ise gerçekten mesela bir iç mekan videosu var. Sırayla çekiyorlar zaten. Pixel 7 Pro, Magic 4 Ultimate ve S22 Ultra ile. Şimdi Pixel 7 Pro'ya baktığınızda işte insanlara yakınlaştığında, zar atıldığında falan net bir durum var. Honor Magic 4 Ultimate'da yine pozlamayı iyi bir şekilde ayarlanıyor ama birazcık değiştiğini görüyorsunuz. Birazcık daha pozlaması yüksek gibi.
S22 Ultra ise direkt patlatıyor. Bunu net bir şekilde görüyorsunuz. Bir tane de şey videosundan bahsedeceğim. İşte abla karşıdan sizi karşılıyor ve giriyorsunuz. Burada Pixel 7 Pro sadece camdan oradaki masaya döndüğü anda bir sararıp düzelme durumu var. Fark ettiniz mi bunu bilmiyorum. Yani cam görselden çıktığı anda bir sararıp düzelme var. Orada bir renk dengesini şaşıp ama doğru bir renk gösteriyor. Honor Magic 4 Ultimate komple sarımtırak bırakıyor kendini. S22 Ultra ise beyaz dengesinde ve o geçişlerde biraz daha böyle temiz yapıyor. Yani o mesela Pixel 7 Pro'da o sararmayı direkt net bir şekilde görüyorsunuz anlık da olsa. S22 Ultra bunu yapmadığını da görüyoruz. Genel hatlarıyla baktığımızda Pixel 7 Pro genel toplamda zoom'da da iyi iş yapan, stabilizasyona iyi olan, renk doğruluğunda çok çok iyi olan, özellikle cilt tonlarında çok iyi bir şekilde veren bir sonucu bizlere ortaya koyduğunu görüyoruz. Her birinde de ortalama üzeri performans sağlayarak aslında genel toplamda çok iyi bir kamera deneyimi yapmış. Burada da tabii ki Tensor'ün, yani Tensor G2'nin çok iyi bir iş yaptığını görüyoruz. İlerleyen dönemlerde inceleme vesaire fırsatımız olursa tabii ki seve seve bunları test etmiş oluruz. Ama DxOMark'ta artık iPhone 14 Pro'dan da S22 Ultra'dan da Honor Magic 4 Ultimate'la hadi birebir ama daha yeni olduğu için bir adım öne koyabiliriz. İyi bir cihazımız var. Şu anda dünyanın genel toplamda DxOMark'a göre en iyi kameralı telefonu sevgili Google Pixel 7 Pro oldu. Video tarafında hala iPhone'un lider olduğunu söylemiş olalım. Sizler de Pixel 7 Pro ve gördüğünüz fotoğraf kıyaslamaları ile alakalı yorumlarınızı yorumlar bölümünde unutmayın diyelim. Birazcık böyle hemen bugün çıktı, akşamına yayınlayalım istedik Pixel 7 Pro neler yapıyor diye. Böyle bir durum var. Keşke Türkiye'ye gelse de hani en azından bunları değerlendirebiliyor olsak diyelim. Başka bir Hardware Plus videosunda, başka bir DxOMark videomuzda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.